Evet değerli izleyiciler, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ikinci Lig voleybol karşılaşmaları Düzce temsilcimiz Düzce Belediyespor en son maçını sahasında Akçakoca ilçesinde yaptı. Şimdi maçtan sonra Çaycuma Spor Belediyesi'ni üç sıfır engelinden geçti. Şimdi mikrofonlarımıza değerli hocamız Birol Gültekin Hoca ile birlikteyiz. Daha sonra Alperen Kaptan'ın görüşlerini alacağız. Hocam, e, şimdi biliyorsunuz haftalar önce biz e, playoff'u garantiledik. Bu playoff ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Ayrıca takımımızda eksiklerimiz var mı hocam? Playoff'u nasıl hazırlanacağız?
Evet, güzel bir lig etabı geçirdik. Ee, yirmi iki maçlık bir etapımız vardı. iki yenilgi, yirmi galibiyetle sezonu tamamladık. iki haftalık e, bir hazırlanma periyodumuz olacak. Burada çift antrenmanlarla e, Eskişehir'de yapılacak olan yarı finallere hazırlanacağız. Evet, eksik bölgelerimiz var. E, bir tane pasör, bir tane pasör çaprazı alarak bu eksiklerimizi tamamlayıp bir çift antrenman yaparak yarı finallere gideceğiz.
Peki hocam, bu Akçakoca'daki e, maçı nasıl buldunuz? Seyirciyi nasıl buldunuz? Biraz sanırım ilgi fazlaydı gibi geliyor.
Evet. Ee, şöyle takımımızın zaten sekiz tane oyuncusu Akçakocalı. Hem onları biraz şereflendirmek hem de takımımızın böyle büyük salonda, güzel salonda böyle güzel bir seyirciyle maç yapması için bizim de güzel bir etkinliğimiz oldu. Sağ olun.
Peki hocam, biz de teşekkür ederiz. Playoff'ta başarılı devam ediyoruz.
Teşekkürler.
Biz sizi bekletmeyelim. Şimdi Kaptan Murat'ı alalım ilk önce. Murat, neler söyleyeceksin playoff için?
Ee, başarılı bir sezon geçirdik. Sezonu bitirdik artık. Playoff'lara hazırlanmamız için de zamanımız var iki hafta. Yeni şekilde playoff'lara hazırlanıp layık olduğu yere Düzce Belediyespor'u layık olduğu yere birinci lige çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Murat, ilçe stadını nasıl buldunuz? Akçakoca'daki maçı nasıl buldunuz? Yani se-
Çok güzel. Zaten biz e, takımın yarısından fazlası Akçakocalı. E, Akçakoca salon sporlarına düşkün bir şehir. Herkes geldi sağ olsun. Herkesin ayaklarına sağlık. Bizi burada desteklediler, şereflendirdiler. Biz de onların desteğiyle maçı kazanmayı bildik.
Evet, teşekkür ediyoruz Murat. Başarılar diliyorum playoff'ta.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi Alperen'le birlikteyiz. Alperen, siz neler söyleyeceksiniz? Görüşlerinizi alabilirim playoff'la ilgili ve Akçakoca ile ilgili.
Yani bizim için bizim için bu maçı Akçakoca'da oynamak çok önemliydi. Çok keyifli oldu gerçekten. Seyirci de desteği çok büyüktü bizim için. Güzel bir galibiyet oldu üç sıfır. Bundan sonra bu tarz etkinlikleri Akçakoca'da yapmaya da devam edeceğiz inşallah. İki hafta sonra playoff'lar var. Eksik bölgelerimiz var takımda. O eksik bölgelerimize de transferlerimiz en kısa sürede gelecek. İyi bir şekilde hazırlanıp Eskişehir'de olan playoff'larda inşallah takımımızı birinci lige çıkaracağız.
Alperen, Emircan'ı sorabilir miyim? Sakatlığı ne durumda?
Emircan iyi durumdaydı aslında. Maçın bir sıralama açısından önemi olmadığı için riske atmamak için bugün dinlendirdik onu ama playoff'ta iyi bir şekilde devam edecek takımla birlikte.
Peki Alperen, ben de aylar önce, önce e, bu playoff grubu garantilediniz. Biz de hep sizinle birlikte olduk ve bundan sonraki maçlarda biz başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz bize.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin de emeği bizim için çok önemli. Destekleriniz için teşekkürler.
Sağ olun.